Neden bu kadar rahatsız hissediyorum? Kızlar. Kızlar, uyansanıza.
Bırak uyuyayım.
Kızlar nasıl uyuyabiliyorsunuz? Hey, hadi ama uyanın artık. Yine bu arabanın içindeyiz. Siz uyuyorsunuz.
Ne? Aa!
Aa, bu bir tür kabus olmalı. Bacaklarım çok kötü uyuşmuş.
Dün arabayı tamirhaneye götürmüştük.
Tamirhaneyi bulamadık. Ne? Kızlar bu nasıl olur? Anne, baba beni aramaya çıkmadılar mı?
Şu an kamptayız. Herkes turnuvaya gittiğimizi sanıyor. Yoksa unuttu mu?
Kızlar lütfen böyle ağlamayın. Nasıl yok? Kızlar Nasya nerede?
Dün tamirhane aramaya gitmiştik ama bulamadık. Sonra geri döndük. Ben Diana ile öndeydim ve Layla ile arka koltuktaydı.
Evet, ben arkaya oturmuştum ve Nasya da benim dibimdeydi çünkü bavullar vardı. Kızlar neden bağırıyorsunuz? Nasıl bir durumun içinde olduğumuzu anlamadınız mı? Issız bir yerin ortasındayız. Telefon çekmiyor ve burada araba çalışmıyor. Ayrıca Nasya ortada da yok.
Nasya!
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 Nasya! Nasya!
Nasya!
Çalıların orada olabilir. Nasya!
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 Ben şimdi anladım. Nasya cevap vermiyor çünkü bir yere gitmiş.
Kızlar sizi bilmiyorum ama ben bir şeyler yemek istiyorum. Gerçekten acıktım.
Yana burası kamp değil, farkında mısın? Etrafta kafe, restoran ya da başka bir şey yok.
Kızlar ben hazırlıklı geldim, merak etmeyin. Evden asla yanıma yiyecek bir şey almadan çıkmam.
Cici eşyalarını topla ve bavulunu da al. Bugün bu odadan taşınacaksın.
Nereye? Kızlar!
Amigo kızların odasına taşınacaksın. Sen de biliyorsun.
Kızlar siz ne diyorsunuz? Amigo kızların odasına mı? Bunu neden yapıyorsunuz? Hemen anlatın.
Cici, amigo kızlar gitti. Artık amigo kızlar yok ve odaları da boş. Anya ve ben bu odadayız.
Kocaman bir yatağın olacak.
Kızlar neden böyle bir şey yapıyorsunuz? Sebebi ne? Sevdiğiniz için mi?
Amigo kızların olmaması çok güzel. Artık kampı biz kontrol edeceğiz.
Hadi o zaman gidelim mi?
Gidelim.
Tamam, hoşça kal oda. Ben başka bir odaya taşınacağım. Orada kocaman bir yatakta yatacağım. Ayrıca orada çok daha rahat edeceğim.
Bu nasıl bir saçmalık böyle? Bu senin araban ama tamir etmeyi bilmiyorsun.
Lale, üzgünüm ama ben tamirci değilim. Ayrıca bak Lale, nefesi çok kötü kokuyor.
Üzgünüm Diana, seninki de öyle.
Olamaz. Üzgünüm Lale ama dişlerimi fırçalayamadığım için.
Bu yiyecekler için teşekkür ederim anne. Benim için çok iyi oldu.
Aa işte bavulum. Kızlar baksanıza, bu da Nasya'nın bavulu. Demek ki yakında bir yere gitti ve buraya geri dönecek.
Olamaz. Ayakkabıma bir böcek tırmandı. Yanında ıslak mendili olan var mı? Evet, Nasya'nın bavulu burada olduğuna göre yakınlarda bir yere gitmiş olmalı. Kızlar, bence bavulunun burada olması çok kötü. Eğer kendisi gitmiş olsa bavulunu yanına alırdı. Ama burada bırakmış. Ya onu biri kaçırdıysa ne yapacağız?
Aa, en sevdiğim sosisler. Siz de arabayı tamir etmenin bir yolunu bulsanız çok iyi olur. Çünkü burada bir gece daha kalmam mümkün değil.
Olamaz. Telefon çekmiyor. Ne yapacağız? Belki de baz istasyonu bulmak için dolaşsak iyi olur. Diana, ben burada dolaşmak istemiyorum. Sonsuza kadar burada mı kalmak istiyorsun? Ben buradan kampa nasıl gidilir bilmiyorum. Yana, sosislerden versene.
Ama dün siz bana ne demiştiniz? Sakın yanına sosis alma çünkü bütün araba kokuyor. Bu yüzden kusura bakmayın ama size sosis filan veremem.
Tamam Yana, öyle olsun.
Arkadaşlar bu kaos ne böyle? Burası kamp mı yoksa sirk mi?
Evet, bu sorunu hemen çözmeliyiz. Arkadaşlar, Amigo kızlar turnuvaya gitti. Burası gerçekten çok dağıldı.
Merhaba arkadaşlar.
Hey, sen neden bağırıyorsun? Bu şekilde bağıramazsın.
İyi de bu durumu kime şikayet edeceğiz? Burada durulmaz.
Evet, bu katlanılmaz bir durum. Bu odada uyunmaz. Basketbol oyuncuları bu yatakta yatmamıza izin vermiyor. Kendileri bütün gün uyuyorlar.
Siz erkeksiniz ama basketbol oyuncularıyla sorunlarınızı çözemiyor musunuz? Yine mi biz yardım edeceğiz?
Lütfen sakin ol. Kose, bu doğru mu? Basketbolcular sinirlerinizi mi bozuyorlar?
Evet, odamızı değiştirmek istiyoruz ama onlarla konuşamıyoruz. Basketbolcularla konuşsanız olur mu?
Amigo kızlar gidince kamp çok tuhaflaştı. Evet, her şey çok kötü.
Amigo kızların gitmesi güzel oldu.
Artık burayı biz kontrol ediyoruz. Bütün sorunları çözeceğiz.
Basketbolcular nerede?
Uyuyorlar.
Uyuyorlar.
Merhaba yeni oda. Buraya bir bakalım.
Şimdi onları uyandıracağız.
Şimdi onları uyandıracağız.
İnanamıyorum. Demek ki ben bugün Diana'nın dolabını kullanacağım. Amigo kız kostümlerini bulup selfie çekeceğim.
Harika olacak.
Gerçekten müthiş. Evet Cici, artık amigo kızlar gibi yaşamaya başlıyorsun.
Basketbolcular, ne zamandır uyuyorsunuz? Uyanın.
Evet, uyanma zamanınız geldi. Ayrıca bu sadece sizin yatağınızda değil.
Evet, şunlara baksana 24 saattir uyuyorlar.
Evet.
Basketbol oyuncuları beni duymadınız mı? Uyansanıza.
Vay canına, gerçekten kızdım. Hadi.
Kızlar sizce onları bu şekilde uyandırmak mümkün mü?
Üstlerine su da döktük. Parmaklarını ısırdım ama işe yaramadı. Ben de onlara vurdum ama hiçbir işe yaramadı.
Hey basketbolcular.
Hey basketbolcular.
Burada iki basketbolcu var.
Smile nerede?
Dün sadece ikisi kulüpten döndü. Smile kampa geri gelmedi.
O gelmedi.
Bu durumda bir şey yapamayacağız. Bizim gücümüz bu işe yetmiyor.
Siz bir çözüm bulsanız da iyi olur. Bir şekilde uyandırın.
Hey, inanamıyorum. Kampı siz yönettiğinizi mi söylediniz?
Ne yapacağız? Bir gün daha yerde uyumak istemiyorum. Olmaz. Kesinlikle.
Olamaz. Kampta lider olmak çok zormuş. Ay ya ne yapacağız?
Bence erkekleri amigo kızların odasına taşıyalım. Orada kocaman bir yatak var. Bunu biliyorsun.
Amigo kızlar artık burada yok. Onların odasına geçebilirsiniz.
Yaşasın. Yaşasın. Hey, biraz sessiz olsanıza.
Sen sosislerini yerken sana bakacağım. Bakalım en sonunda ağzın kuruduğunda ne yapacaksın? Bizde su var ama sana vermeyeceğiz, anladın mı? Bana versene.
Al.
Evet, sadece bize yetecek kadar su var.
Kızlar inanamıyorum. Tamam, biraz sosis yiyebilirsiniz. Çok susadım. Sadece bana su bırakın yeter.
Aslında ben eskiden sosis yemekten nefret ederdim. Ama bugün şartlar farklı olduğu için sorun değil. Al bakalım Yana, biraz su iç. Yana, sen bu sandviçleri nasıl yiyorsun bilmiyorum.
İstiyor musun?
Evet, istiyorum.
Cici, sen amigo kız olmak için doğmuşsun. Artık bütün arkadaşlarım ne kadar güzel olduğumu görecek ve çok şaşıracaklar. Buna eminim.
Bu harika, artık odamızı değiştirdik.
Evet, artık pembe duvarlı kocaman bir odada kalacağız ama bu odada lider ben olacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Tamam Kosya, önemli olan yatağın büyük olması. Ne?
Aa arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Ben amigo kız oldum. Kapıyı çalmadan kızların odasına girilmez.
Sen ne yapıyorsun?
Burada biz kalacağız. Evet Cici, hadi ama sen dışarıya çık. Hey, Cicime böyle davranmayın, tamam mı?
Neden benim dışarı çıkmamı istiyorsunuz? Kızlar buraya taşınmamı istedi. Anya ve Knopa. Bu yüzden artık burada ben kalıyorum. Bavulumu bile getirdim.
Cici merak etme, kimsenin sana kötü davranmasına izin vermeyeceğim. Sen sakin ol.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz bu odaya biz taşınıyoruz. Yani Cici gidiyor. Bence de bu oda çok güzel. Bizim yaşamamız için de çok uygun.
Artem, orası benim.
Arkadaşlar sanırım sizin kafanız filan karıştı. Ben artık bu odada yalnız başıma yaşayacağım. Yatak da benim.
Hey arkadaşlar, hangi dolaplar boş? Cici sen benim amigo kızımsın. Artık biz birlikte yaşayacağız.
Evet Patrick, ben amigo kız oldum.
Cici hep müthiş olduğunu biliyordum.
Patrick, geceyi burada geçirmeyeceksin öyle değil mi?
Aa, bu benim yeni terliğim.
Tamam arkadaşlar, şunları şuradan alın. Çoraplarımızı burada kurutabiliriz. Burası bunun için gerçekten çok uygun.
Kızlar hadi bir şeyler yiyelim. Kendimize gelelim ve bir çözüm düşünelim. Kızlar sizce çok kötü kokuyor olabilir miyiz? Diana tabii ki kötü kokuyoruz. Bütün geceyi burada geçirdik. Başka ne olacaktı ki?
Kızlar bence basketbolcular bizi aramak için çoktan yola çıkmıştır. Nerede olduğumuzu bulamayınca çok merak etmişlerdir. Bize ulaşamıyorlardır.
Kızlar bence biz elimizdekilerin kıymetini bilemedik. Ezikleri de basketbolcuları da çok özledim.
Kampta ne kadar mutluyduk. Ben de kampı çok özlüyorum.
Kızlar, bu melankoliden çıkmamız lazım.
Bavullarımızı
Arabaya koyalım. Bir an önce buradan gidelim.
Hey, arabayı ne yapacağız?
Arabayı iteceğiz.
Tamam Diana.
Yana dur. Bekle biraz. Nastya'nın bavulunu alalım.
Yapma. Ya Nastya geri gelirse ve bavulunu bulamazsa?
Evet, bence de bu çok mantıklı. Eğer geri döndüğünde bavulunu bulamazsa çok kötü olur. Diana, biz gidelim.
Nastya, tamam artık gidiyoruz.
Diana, hadi arabayı itelim.
Kızlar, sloganımızı söyleyelim.
Tavşanlar güçlüdür. Tavşanlar bunu başaracaklar.
Hadi devam.
İnanamıyorum kızlar. Böyle giderse çok uzun süre ittirmemiz gerekecek. Kızlar, sanırım araba olmadan gitmemiz gerekiyor. Buna inanamıyorum.
Evet, onu bırakalım.
Kızlar, üzülmeyelim. Olamaz ama arabada bavullar var. Bütün makyaj malzemeleri de içinde. Telefonum da aynı şekilde.
Benimki de Diana.
Bakın kızlar, bir şekilde eve gitmenin yolunu bulmak zorundayız. Hadi.
Ben kampa gitmek istiyorum. Evi özledim.
Evet, ben de evi özledim.
Tamam, hadi gidelim.
Olamaz kızlar. Ben hemen kampa gidip köpüklü bir banyo yapmak istiyorum.
Kızlar, herkes kampta bizi bekliyordur, öyle değil mi?
Evet, bizim için hazırlık yapmışlardır. Yemek falan da hazırlamışlardır.
Hadi. Tavşanlar çok güçlüdür.
Tavşanlar
bunu başaracaklar.
Max, beni hatırlıyorsun değil mi?
Sadece uyuyakalmışım Bros.
Ah, olamaz. Böyle bir şey nasıl oldu?
Bros, yeter artık. Neden böyle yapıyorsun? Biraz kenara çekilebilir misin?
Smile nerede?
Bros, Smile odada yok. Hatırlamıyor musun? Dün gece bulaşıkları yıkamak için kulüpte kaldı. Bizimle dönmedi.
Evet, kendisine çok pahalı bir yemek sipariş etmişti ve sonra da parasını ödeyemedi. Şimdi bütün bu saçmalıkları hatırlamaya başladım.
Evet, Bros kendisine istiridye sipariş etti. İstiridyeler mideme dokundu.
Evet, Smile çok büyük bir şanssızlık yaşadı. Olamaz. Amigo kızlar nerede?
Bros, onlar turnuvaya gitti.
Şimdi hatırladım. Bizi terk edip turnuvaya gittiler. Yana. Acaba orada ne yapıyordur?
Bros, benim için Layla ne yapıyor hiç de önemli değil.
Amigo kızlar burada olsaydı Diana Smile'ın yemeğinin parasını öderdi ve Smile de burada bizimle olurdu.
Arkadaşlar, biliyorsunuz artık amigo kızlar yok.
Turnuvaya gittiler ve onlara ulaşılamıyor. Harika.
Mutlu oldukları için geri de dönmeyecekler.
Belki de orada yeni erkek arkadaşları vardır.
Amigo kızlar buraya bir daha asla dönmeyecek.
Bu yüzden kampın yeni liderleri biziz.
Anya, eğer lider benim diyorsan artık lider sensin demek.
Ben ne dersem öyle olacak.
Arkadaşlar bugün yeni bir ilan vereceğim ve buraya yeni tatilciler alacağız.
Ha, en azından biraz eğleniriz.
Hey, herkes nereye gitti?
Basketbolcular.
Basketbolcular.
Ne var? Şimdi ne zaman yemek yiyoruz?
Smile daha kampa dönmedi.
Hey İsmail bizim umurumuzda bile değil.
Bu arada amigo kızlara ulaşamıyoruz. Siz onları aradınız mı?
Amigo
Amigo kızları boş verin.
Amigo kızları boş verin.
Kızlar ıspanak kokusu gelmeye başladı değil mi?
Sağlıklı yiyecekler. Sanırım geliyoruz.
Sanırım geliyoruz. Kızlar biz tavşanlarız. Tabii ki her zaman başarırız. Herkes nerede? Herkes nerede?
Herkes nerede?
Hey basketbol oyuncuları nerede? Neden yoklar? Hey basketbol oyuncuları.
Hey basketbolcular. Basketbol oyuncuları.
Basketbolcular. Hey basketbol oyuncuları.
Basketbol oyuncuları. Bizi karşılamadılar.
Kampta yemek menüsü de değişecek arkadaşlar. Börek, pizza ve çikolatalı pasta yemeye başlayacağız.
Bu harika.
Bu harika.
Hey arkadaşlar, buna inanamıyorum. Beni koruyun. İşim bitti.
Amigo kızlar.
Neden böyle kirlisiniz? Ne oldu? Hey basketbolcular.
Hey basketbolcular.
Ezikler.
Ezikler.
Turnuva bitti mi? Kızlar ne oldu?
Olamaz. Ben de kendime pizza yerken hayal ediyordum.
Ezikler.
Ezikler. Basketbolcular. Su. Sosis.
Ispanak.
Su.
Su. Su.
Diana, senin neyin var?
Kose sonra anlatacağım.
Kızlar neler oldu böyle?
Diana, senin hemen eve gitmen lazım.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni bölümlerde görüşürüz.